Herkese günaydın. Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bir sürprizle uyandık. Ee, hani kar yağacağını biliyorduk ama gerçekten bu şekilde olacağını hiç tahmin etmemiştik. Şimdi size Ankara'nın kar yağışlı havasını gösteriyorum. Şöyle arkadaşlar, çok yoğun bir kar yağışı var. Karşı gözükmüyor. Hava güzel, yumuşak. Ama böyle. Felaket derecede yağıyor. Şu an kamerada gözükmüyor ama böyle felaket derecede yağıyor. Arabaların üstü falan hep kar tutmuş. Yerler kar tutmuş. Hava çok yoğun karlı. Kışın yağmadı yağmadı. Nisan ayında felaket bir kar yağmaya başladı. Tabii ki de çok iyi. Barajlarımızda suların dolması için çok iyi. Çok da mutluyum. Yani çocukluğumuzda çıkar oynardık karda saatlerce. Şu an <laughs> canım onu yapmak istiyor. <laughs> O derecedeyim. Ben şimdi hemen bir kahvaltımı hazırlayayım. Kar eşliğinde sıcak bir çay içeyim ve kendime geleyim. Biraz dışarı çıktım. Hem yürüyüş yapayım dedim hem de bir ekmek almam lazım. BİM'e de bakacağım. Bugün cuma, bir şeyler geldi mi diye. Benim buhar makinem gelecekti. Bakayım var mı burada. Ben aradığımda yoktu, gelmemişti. Ben internetten almıştım. Ee, karda yani biraz yavaşladı gibi de yine de yağıyor. Şöyle size de etrafı göstereyim. Şöyle arabaların üstünden anlayın arkadaşlar ne kadar çok yağdığını. Hala da yağıyor. Çocuklar da karda oynuyorlar. <laughs> Sesleri geliyor. BİM'e geldim arkadaşlar. Ne var ne yok diye şöyle bakacağım. Hmm, değişik bir şey gelmiş. Güzel gibi. Ee, buhar makinesi yok arkadaşlar. Baktım ve sordum da. Yok, şöyle standart şeyler. Şöyle kızartma tenceresi gelmiş. Fiyatı bu. Şurada şöyle ufak tefek makyaj ürünleri, deterjanlar falan var. Ben dışarıdan eve geldim. Biraz yürüyüş yaptım. Bir ekmek aldım. Bir de e, biber aldım. E, akşam yemek yapacağım onun içine koymak için. E, boş duranı Allah sevmez dedim. Bugünüm de e, dolapların içerisine şu aldığım raf örtüsünü yerleştirmekle başlayayım dedim. Öncelikle şu dolapları boşaltayım, bir güzelce sileyim, temizleyeyim. Ondan sonra altlarına tek tek keser yerleştiririm. Dolabı boşalttım. Ee, dolabın içini şununla sileceğim. Bu buzdolabı silmek için zaten kullanmıştım bunu. Bir de mutfak ve yüzey temizleyici demiş. Ee, arkada yazıyor mutfak dolapları için falan kullanılır diye. O yüzden şöyle bir iki fıs sıkacağım. Kapağını açmamışım. Hemen.
Dolapların içini yerleştirdim. Böyle de serdim. Güzel temiz oldu. Burası tamamdır. Ben dolapların içini sildim, temizledim. Şimdi kendime bir papatya çayı yaptım arkadaşlar. Kar manzarası karşılığında çayımı içeceğim.